Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF benzeri bir oyun oynuyoruz. Case Animatronic diye bir oyun. Bir korku oyununa can mekaniği eklemek ne kadar sağlıklı bir düşünce, hiçbir fikrim yok. Ama ilk 24 saatte, pardon 23. İlk 23 saatte reklam kaldırmalı sınırsız sağlık 569 TL. Ama bu beni pek durdurabilecek bir şey değil. <laughs> Case Animatronic. İçinde garip robotlar var. Bizi kovalıyorlar. Kaçmaya çalışıyoruz. Bla bla. Ama ondan önce <coughs> Entra.
Han Kanal başlıyor.
Abone olan kişilere videonun sonunda gösteriyorum. Sen de çıkmak istiyorsan abone ol, like at ve yorum yap. Abi telefonum ultra kaliteyi nasıl kaldırıyor ben anlamadım. El fenerini almak için eylem düğmesine bas ve aç.
Ah, yes, the tablet. The department relies.
Bir saniye, alt yazıyı kapatmak istiyorum. Evet abi, biliyorum biliyorum. Evet, binada cin var biliyorum. Tabletin güç düğmesine bas.
Okay, got it.
İzleme modunu etkinleştirmek için.
10 years, these are gonna be everywhere.
Wow, FNAF modu. Adam ne diyor anlamıyorum.
Hell, what is it?
Dünyanın en gerizekalı ses efektini duyduktan sonra ışıkları açmaya gidiyorum. Bu ne lan? Oo, saklanabiliyorum. Bu birinin beni kovalayacağı anlamına geliyor. O ne lan? Wow, kruvasan. Hemen bir tane yiyeyim. Ye. Daha çok ye. Binada cin var ama ben donut yiyorum. Evet, başka bir şeye etkileşime giremiyorum. Nereye gideceğim ben? Bu ne? Wow, birkaç tane daha donut. Evet, ben nereden gideceğim? Kapı kilitli. Kapı kilitli. Kapı kilitli. Kapı kilitli. Ne oldu lan az önce? Kapı kilitli. Kapı kilitli. 2571. Peki. Ben bu kodu nereye gireceğim? Lan. Kod girme yeri burada. Ama zaten açık kapı. Çok garip bir oyun oynuyorum ben ya. Anahtar.
Orhan!
Efendim abi.
Daha fazla donat. Bu ne? Emma'ya evlenme teklif ettim. Bugünkü hayat... Dostum, Emma'ya evlenme teklif etmen beni ilgilendirmiyor. Evet, yine aynı... Ya gene aynı ses efekti çıktı. Ve robot hala burada, evet. Koş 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 koş. Ya bunu koymanıza gerek yok. 43 37 tamam. Lütfen bir daha jumpscare atma bana.
That's better. Holy shit.
Merhaba. Kimse yok mu? Umarım kimse yoktur. Robot gitmiş. Merhaba. Kaç. Dostum önümden çok psycho bir şekilde geçti. Evet, artık çıkabilirim diye düşünüyorum. Şu kapıyı kapatabilir miyim? Huh. Evet, çok güzel olduğum yerin hiçbir yerine bakamıyorum. Oh! No! Aa! Daimi olan hiçbir şey görmediniz. <gasps> Şurayı aç, şurayı aç, şurayı. Tamam, farklı bir yere geldim. Yine kilitli kapılar.
Well, now it seems the whole building is bastard.
Ananı. Ne oluyor, göremedim bir şey.
A giant cat. What else can you think of?
Aa, bütün yerlere bakabiliyorum artık, tamam. Evet, harika. Tabletin şarjı bitti arkadaşlar. Ben şunu alabilir miyim kanka? Eğilemiyorum ki. Lan nasıl alacağım? Tövbe estağfurullah. Yere koymuşlar, eğilme yok oyunda. Oh. Tamam, artık dışarı çıkabilirim diye umuyorum. <gasps> Oh my god. Stop it nigger. Aa!
Tablet battery is empty.
<clears throat> Çıkamazmışım.
Remember.
Ne? Bir dakika, ben az önce... Abi. O hell no man. O robot ne zamandır yanımda.
Icardi bilmiyorum diyor.
Ya bu kadar da olmaz ki ya. Aa! Dostum ben nereye gideceğim? Yani nereye gideceğim değil. Ben buradan nasıl çıkacağım? Aa, burası açıldı. Oo, biraz daha donat. Oo, diğer tarafa geçtim tam. Robotlar buraya gelemiyordur. Umarım. Gelebiliyormuş. Farklı yerlere geldim. Bu ne? Nereye geldim ben?
Bingo.
Ha?
Let's try to open the door.
Sanırım gelmemem gereken yerlere geldim. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Peki kanka. Nereye gidiyor?
That's just great.
Gir şuna, gir şuna, gir şuna. Aa, gelme, gelme. Nereye gittin lan?
They're obviously being controlled by someone. Seems that someone got access to our network.
Ne oluyor şu an? Aa, benim şarjım var. Bir dakika. Hani benim şarjım yoktu? Eğer bir kere daha ölürsem videoyu kapatacağım.